Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen ödüllerimizi alalım. Kutu açacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle. Bir şey çıkmadı sanırım. Beni güç puanı. Penny. Penny dedim ya. Penny arkadaşlar. Tamam, bu kadar. Ne oynayalım? Bakıyorum arkadaşlar. Soygun sıcak patates mi? Tamam, soygun oynuyoruz arkadaşlar. Hadi. Ve başlıyoruz. Hemen ben şöyle köşeden köşeden gideceğim. Adamların kasasına birazcık hasar vereceğim arkadaşlar. Adamlar buradan geliyor. Git abicim. Tamam, teşekkürler. Siz şimdi birini öldürmeyecektiniz ya. Şuna hasar vereyim. Hasar, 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 hasar. Hasar, hasar. Hasar. Hasar, çabuk hasar. Çok hasar ver. Çok hasar ver. Çok. Tamam, bayağı hasar verdik. Ama onlar da bizimkine bayağı hasar vermiş. Gerçi biz onlarınkine daha hasar vermişiz. Ya yapma ya, yapma ya. 68 tane çok güzel. Adamlarınki 68. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel. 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 Bak burada ne var? El Primo, El Primo'ya karşı. Ay, kaçtı adam. Hayır, böyle bir şey olamaz. Hayır. Ya yanlış korktum. Git lan. Çabuk öldürmeyin birbirini. Ya oyun takıldı, oyun. Oyun takıldı. Hayır, bizim çok az canımız var. Ya biz kaybettik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Niye hayırlı uğurlu olsun diyorum ya. Biz kaybettik ya. Hayır ya. -4 mü? Oo, çok yemişiz. Şimdi arkadaşlar ben başka bir oyun oynayalım. Her oyunda bir tane maç atacağız arkadaşlar. Ne oynayalım? Bakıyorum arkadaşlar. Call of Duty Mobile oynayalım arkadaşlar. Bir tane Battle Royale maçı atalım. Arkadaşlar. Hadi Call of Duty. Ezici güç oynayalım arkadaşlar. Ezici güç. Gitmediyse tabii ki. O gitmiş olabilir bu arada arkadaşlar. Ezici güç. Varsa ezici güç oynayalım arkadaşlar. Ezici güç oynayacağız arkadaşlar.
Hadi. Hadi Call of Duty gir artık. Girdi. Aa, yeni mod gelmiş. Bakalım. Neredeymiş? Yeni mod neymiş? Öne çıkanlarda. Yeni ne? Hangi yeni? Jack gibi artı gelmiş bize. Rust gelmiş. Neyse biz konuşamadım. Ezici güç oynayalım. Hadi Call of. Hadi Call of Duty. Çabuk ol Call of Duty. 80. seviye diye gördünüz benim. En yüksek seviyesi olan ben miyim? Hayır. Karşı takımda bir tane 86 mıydı? Evet, 86 seviye. Biri varmış. Bu silahın sesine bayılıyorum ya. Çok güzel. M249 gibi PUBG'deki. Hadi insan olduk. Ezici gücü yok etmeye çalışacağız. Ezici güç. Ezici güç. Buradayım ezici güç. Ezici güç. Seni trollüyorum ezici güç. Oradaymış ezici güç. Özür dilerim ezici. Ezici güç oradaymış. Konuşamıyorum gene. Ezici güç oradaymış. Ya yanıma geldi ezici güç. Ezici güç yanıma geldi. Ne yapabilirdim ki? Göremedim. Ha, benden bir tane daha var. Neyse koş. Yanlışlıkla yok ettim. Yok etmemem lazımdı sanırım. Burada bekleyeceğim. Gelmelerini bekleyeceğim burada. Buradayım. Beyler. Bir gol çok güzel bir karakter. Hadi çocuklar. Gelin. Çocuklar. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun ne? Buradan gelecek herkes. Selamun aleyküm.
Hey. Hoş. Bir tane vur. Buradayım lan burada. Hoş geldin. Hayır yandım. Yaktı beni. Çok yaktı. Hayır oğlum 3 kişi gelmiş. 3 kişi gelmişler. Ben nasıl öldüreyim? Neyse. Ezici gücü öldüreceğim. Şimdi o beni öldüren kişiyi öldürmemiz lazım. Mış. Selam. Ay.
Enemy in sight.
Ay bu adam direkt öldürdü bizi. Kaç. Bro. Hadi hadi koş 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 koş. Ya hayır ya. Oradaydı gücü. Bayağı vurdum ezici güce. Şöyle mermimizi dolduralım. Hayır. Ben öldürecektim ve ezici güç olacaktım. Ne çıktı ne geldi? Hayır çok az can kalmıştı. Çok az canı kalmıştı. Olamaz. Biraz vuralım. Birazcık vurduk. Bu nasıl bir ses kardeş? Ezici güç seni trollüyorum. Ezici güçlü arkadaş olalım. Ezici güç. Seni yok etmemiz gerekiyor ezici güç. Ezici güç oradasın biliyorum.
Contact with enemy.
Ve ezici gücü yok ettik. Buradan ve buradan gelenleri yok edeceğiz.
Aşırı ısınmıyor. Hayır. Ama ne yapabilirdim ki orada ya? Gelmişler 3, 4, 5 kişi. 4-5 kişi daha doğrusu gelmiş. Ezici güç. Oradasın. Oradasın ezici güç. Ezici güce birazcık vurduk. Hadi koş. Ezici güç abimiz değişmiş. Nasıl bir değişim yaptın ezici güç? Hadi göster kendini. Bura. Kaç. Kaç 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 kaç. Ay. Ezici güç öldü. Birinci sıra mı? Nasıl? Gerçekten mi? Oh yeah, birinci sıradayız. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Görüşürüz.